Sizin bu İstanbul Afganistan'a çok benziyor.
Nasıl yani?
Denizimiz yoktur, doğru. Topraklarımız çoraktır. Ama o yüce dağlarımızda öyle güzel ormanlarımız vardır ki. Aynen tıpkı sizin Belgrad ormanlarınız gibi.
Merakla nereye bağlayacaksın bekliyorum.
Afganistan'a çok göz koydular. Önce Ruslar, sonra İngilizler. Tekrar Ruslar. <laughs> Ondan sonra Amerikalılar. Biz hepsinden önce vatanımızdaydık. Hepsi gitti. Biz hala vatanımızdayız. Tekrar gelecekler. O da hep aklımızda.